Arkadaşlar merhabalar. Bugün nasipse inşallah yani akşama doğru 9-10 gibi hem 7. sınıf hem de 8. sınıf din kültürü branşında 1. dönem 2. açık uçlu sınavlarla ilgili hazırlamış olduğumuz bir örnek çalışma yazılı kağıdı var. Klasik sorulardan oluşuyor malumunuz. Artık bu açık uçlu sorular. Bunlarla ilgili güzel bir çalışma hazırladım. Video çözümlerine yapacağım. Aynı zamanda bu çalışmaların PDF çözümlerine yapacağım. Yani dilerseniz bunların çıktısını da alıp üzerinde kendiniz de çalışabilirsiniz. Hem cevapsız halini hem de cevaplı halini koyacağım ki öğrencimiz iki formatta da çalışsın. Takipte kalın. İnşallah çok güzel çalışmalar olacak. Aynı zamanda 5. ve 6. sınıf öğrencilerimiz için de yine 1. dönem 2. açık uçlu sınav çalışmalarını yükleyeceğim. Yine aynı şekilde diğer branşlardan da bulmuş olduğum açık uçlu sınav örneklerinin PDF linklerini videoların açıklama kısmına koyacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Bu arada Nartes yayınlarına çıkarmış olduğumuz MetaWord kitaplarımızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle açık uçlu sınavların artık gündemde olduğu bu dönemlerde bu kitaplarımız sizlere çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır diliyorum. İyi çalışmalar, Allah'a emanet olun.